Zehirlenebilirdik. Yastık izi çıkmış ya. Saat 4.30'a kadar.
Bir daha ya, bir daha gazlı değilim mi ya?
Hayır hayır olamaz. Hele şu birlikte yola çıktım arkadaşlarıma bir bakın. Bakın bakın göstereceğim şimdi.
Bravo.
Bravo Özkan,
Tabii.
Vallahi bravo usta.
bravo. Evet.
Abi siz taktik
Tebrik ediyorum.
Bakalım açıldı.
bilmiyorsunuz ki. Siz zorluyorsunuz, yalandan
Evet.
Vallahi vallahi.
zorluyorsunuz.
Babaanneler için ilaç saati. Kahvaltı. Gidip soralım Elif kim kazanmış. Yenildilerse bugün onlara ekmek suyu yok.
Koy. Ettehiyat pozisyonunda otur. Ha.
Ne pozisyon? O, kolay gelsin.
Burayı kes ha, burayı kes.
Hayatta kesmem. Hayatta <laughs> konuşmasaydın.
Fatih tam gaz devam ediyor.
Eyvahlar olsun tipime bak. Günaydın. Kampımızın ilk <laughs> Selam ver.
Selam. Bizi izleyen herkese beğenip abone olmayı unutmasın. <laughs> Böyle mi yapayım?
Evet, kendisine katılıyorum. Ay öksürmekten bütün ben çadırı uyandırdım bence. Bütün oba uyandı ben öksürürken. Duydun mu?
Hayır, direkt yok, bence o sesi böyle bir şarkı eşliği gibi insanlara.
<laughs> Değil mi? Bir musiki eşliğine uyudu insanlar.
Aynen.
Evet.
Kimse yani işte bu kadar da sanatsal bir kişiliktim bu arada.
Evet, ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Evet, evet, evet.
Hani haberiniz olsun. Bu arada şahidim, anlık enstantane açtı ve az önce uyandığı halde gayet güzel profesyonel bir gülüş.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Şahidim.
Bir elimi yüzümü yıkasaydım yani. Burası neredeydi? Şurada.
Burada ölmezseniz.
Biraz kamping alanı çekmek istedim. Şurası akşam ateş yakamadıkları canlı müzik alanı. <laughs> Şu karşısında bizim obamız var.
<laughs> Oynak başı.
Şurası halay ekibinin olduğu mekan.
<laughs> Aa evet. O ikisi bende var.
Şuralarda işte. Aa, sen halay çektin mi akşam?
He.
Biz ateşin başında şurada oturuyorduk ya valla. Çok soğuktu.
Orada Tanzanya dansı mı yaptınız ateşin başında?
Oradaki ateşi yakamadılar ya. <coughs> Vallahi her şey olabilir. Şurayı çekmezsem olmaz. Akşam ayin yaptığımız ateş <laughs> sönmüş. Şunun başını dön dolaş oyna. Saat dedik yastık izi çıkmış ya.
İyi.
Saat 4.30'a kadar mı ne? Ateşin başında dans ettik manyak gibi ya.
Aa geliyorlar.
Ay çadırımızı göstereyim dur. Şu bizim çadırımız Elif'le. Elif uyurken çekeyim mi? <laughs> Yakalandım, çekemiyorum. Biraz ucundan çekeyim. Yok yok, güzeller güzeli Elif'imiz uyuyor. Filiz ya, filiz dikeni buldum. Filiz toplayıp kahvaltıda yiyebiliriz bence. Fatih.
<laughs> Ölebiliriz arkadaşlar.
Ya vallahi ölmeyiz ya.
Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. <laughs>
Bu ne biliyor musun? Kuş konmaz.
Ama <laughs>
<laughs> Dur. Toplayacağız. Biz birazcık doğa yürüyüşü yapıyoruz Fatih'le.
evet.
Aslında grupla yapacağız biraz ama biz önden yapmak istedik.
Hayır, böyle çok daha zevkli. <laughs> Hayır, bunu ataşıyor kız Allah.
Aynen. <laughs> Kaybolma şeyi.
<laughs> Challenge.
Aynen, kaybolma challenge.
<laughs> Geçen
Bir şey söyleyeceğim. Benle yola çıkan henüz daha yolu bulamadı yalnız, haberin olsun.
işte ben bu heyecanın peşindeyim zaten.
<laughs> Haberlerde çıkmış diye 100 kişi birden kaybolmuş, jandarmalar bulmuş bunu.
Biz de poz vereceğiz sonra.
He?
Bu kadar yakışıklı olduğumu bilmiyordum. Güzel çekiyormuş.
Aa lütfen kendine haksızlık etme.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Az önce Fatih'in beğenip kanalımıza abone olun dediği video var ya. Ben sanırım ki Fatih'in benim YouTube kanalımın olduğundan haberi var.
Hayır, ben dalga dedi ki video çekiyorum.
Dalga geçmiş.
Hayır, beğenip abone olup ben bir şeyler saçmalıyorum. Şimdi Insta'ya bir baktım. Bu ne be? <laughs> 70 kaç 100K yakın bir şey var.
Şokta şu an kendisi. Ben de sana...
Dedim şu an kendimi değerli hissediyorum bu arada, biliyor musun, yanında olduğum için.
Ya, kanalıma şu an konuk oldun.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Aa, o bir daha ya, bir daha kaldı değilim mi ya?
Hayır hayır olamaz.
<laughs> Şey mi, reklam yapabiliyor muyduk bu arada ücret?
Ya, artık bir şeyler atarsın Fatih.
Aynen halledeceğiz.
Ben karışmıyorum ona.
Bu son videomuz olabilir arkadaşlar. Sanırsam yakında öleceğiz.
Ay tövbe de be. Önce şişmanlar ve gözlükler olur.
Kişisel
İkimiz de şişman ve gözlüklü değiliz. Ben biraz belki şişman olabilirim. Olsun. Gözlüğüm yok en azından. Heh.
ne olursa iyileri olurmuş.
Ya o zaman.
Aga be.
Aga be vallahi o zaman kesin ben öldüm. <laughs>
Arkadaşlar siz bu videoyu izlerken bize bir Fatiha okumanız <laughs> gerekecek.
Biz çok uzaklarda olacağız. Tövbe bismillah ya. Annem falan da izliyor videoları ya, öyle deme.
Tövbe dur.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Sadece şaka. Aa arkadaşlar burada ne?
Mezar yeri kazılmış. Bence bak şu anda bu ormanda biri öldürülmüş, gömülmüş ve Türk polisi burada kriminal bir araştırma yapmış.
Ha. He he.
<laughs> Yüce gönüllü Sema yürüyüş öncesi bize sandviç yapıyor.
Kanepelerimiz.
Obamız uyanmış bakayım.
Hani yemeyecekti?
Azıcık dedim yiyeyim. İçim ezilmesin yürürken.
Korkacaksın, yapmam diyenler korkacak.
Şimdi Oba ile birlikte ay yakınlaştırmaya çalışıyorum ya. Yürüyüşe çıktık ama kestirme yolları bildiğimiz için.
<laughs> Biz milletin önündeyiz tabii ki.
Fatih ile yürüdüğümüz için.
Her zaman olduğu gibi.
Evet, onlardan sonra başlayıp onların önüne geçmeyi başardık.
Bu arada cidden doğru.
Evet. Ve kendileri türkü söyleye söyleye geliyorlar şu anda. Nereye kadar yürüyeceğiz bakalım. Çok güzel.
Harbi güzel ya.
Of ya, işte ben buna uyanmayı istemiştim.
Ben diyoruz orada.
Bir Türk'ün boyu 1.80'i geçmez zaten.
Kamp alanına giriyoruz şu anda.
Fatih 87 boydan örnek vermedir gözüstü.
Yol, hemen yolun dibinde kamp. Hele şu birlikte yola çıktım arkadaşlarıma bir bakın. Bakın bakın göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi. Hepsi kaldı. Hepsi gitti. Ben kaldım ve yol bayağı yokuş. Yürüyüş bitti, kamp alanına geldim. Şurada bir şey kuruyorlar. Konser mi var ne var anlamadım. Görürüz birazdan. Şurada voleybol turnuvası olacakmış. Şurada 2+1 dubleks çadır var ya. Çadır dubleks. Ne oldu? Ne oldu? Erkenden geldiniz, ne oldu? Ne oldu? Bayraklarınızı göreyim. Evet, birincilik ödülünüzü göreyim. Ne verdiler?
Hiçbir şey.
Hey, kahvaltı hazırlasaydınız bari. Emre nasıl başkansın ya?
Nasıl? İşte başkan olmak zaten hazırlamak değil, yemek.
Allah Allah. Şuraya bak, buralar toplanacak. Evet hadi Mükremin. Mükremin açtığı kavanoz. Mükremin'cim diğer kavanozunu da açalım.
Şu mu?
Şunu açalım.
<laughs>
Olacak bu.
Hadi bakalım olacak. Mükrem yalnız açamazsan rezil olacağım.
Şöyle yapalım.
Bu anları kayda geçiyorum çünkü.
İşbirliği yapalım. Mükremin. Bir saniye.
Bitiriyorum videoyu yoksa <laughs> Evet. Vallahi siz açamazsanız da o açarsa bilemiyorum şu an.
Kayıyor. Şöyle yap.
Bak esnek kadar.
Bence bununla tut çünkü kavanoz kayıyor. Bu da açılacak.
Evet de o açarsın zaten. Onu açarsın, o kapalı değil. Bravo Özkan, bravo.
Vallahi bravo usta.
Evet.
Abi siz taktik
Tebrik ediyorum.
Bakalım açıldı.
bilmiyorsunuz ki. Siz zorluyorsunuz, yalandan
Evet.
Vallahi vallahi.
zorluyorsunuz. Bu ne? Ayva reçeli mi?
Reçel. Evet.
Aa.
Annem yapmıştır. Aa, <laughs> tabağa koyarsak daha iyi olabilir.
Direkt böyle.
Ne yiyeceğiz şimdi?
Tabii ki şey. Dükkanın pekini yiyeceğim.
Ben yiyeceğim şimdi. Şurada menemen sosumuz kaynıyor.
Yasemin hallettin mi ya?
Özkan burada biber. Onun içine niye peynir koydunuz?
Bilmem.
Menemen için değil miydi o?
Tereyağı.
Tereyağı mı o? Ben onu peynir sandım.
Vay kale de
Şurada bir takım arkadaşlar çadır kuruyor.
Abi bende şöyle plastik tabaklar var, işe yarar mı?
Tabak. İşe yarar tabii, neden yaramasın?
Buyurun.
Teşekkürler. Şuraya bir yere koyalım. <laughs>
Bardağımız var galiba.
Yine kaynıyor.
Menemene tuz attınız mı?
Şu arkadaşlar da oturuyor. Çalışmayanları da çekiyorum. Burada da var çalışmayan.
Grubun ayırşı. Poz veriyorum.
Aynen.
Tuz attınız mı?
En çalışkanımız Sema, atmadım tabii.
Atışı mı?
<laughs> Menemen.
İki tane daha dayanır ya.
Kapatıyorum.
Daya git.
Ya ben varlığımla sizin yanınızdayım.
Aa, pişti ama artık. Az önce kıracaktık.
Ayşe diyorum ki varlığımla 8 az
8 yumurta kırdık.
Söyledim ya.
Ben hala çalışıyorum.
olmuş abi.
Evet. Peynir mi o?
Seni bu obanın annesi ilan ediyoruz izninizle.
Biberler çok güzel gözüküyor.
Bak samimi söylüyorum.
Oğlum genç çadırı demiş şey ki niye öyle ya?
Orada da domates, salatalık doğranıyor.
Ya anlat şu tarafı o.
Ya.
Allah aşkına Emre ile Özkan ne yapıyor?
<laughs> Valla.
Hamak kuruyorlar ya.
Önder'den müsaade istiyoruz hatta bunu sana bu statüyü verirken.
Bak tam keyifçiler. Bak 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 bak. Bak.
<laughs>
Değil mi?
Hamak kuruyorlar. Biz de burada çalışalım.
Saldırıyorum.
Evet.
Daha hayati bir durum.
Nasıl aç? Herkes aç.
Altı
Ay.
Bu halimizi çekmeseydin.
Mükremin?
Uzattım zaten. Uzattım yani.
Orada bir tava daha menemen oluyor.
Merhabalar.
Tarık nasıl? İyi mi?
Tabii kaşık benim değil zaten. Buyurun.
Tabii ki evrensel bir kural. Bütün ilaç kutuları tersinden açılır ilk açtığında. Babaanneler için ilaç saati. Kahvaltı ettik. Çeksene, ateş yakıyorlar. Onları da çeksene.
Ben gene çalışıyorum.
Gene çalışıyor. Gerçekten Sema gene çalışıyor ya. Kahvelerimiz Elif'te. Elif yalnız gelirken başka isteyen var mı diye soruyorsun. Zaten kahve bitmiş elinde. Teşekkürler.
Ay eline dikkat et. Video çekeyim derken.
Canım ben çekiyorum, sen artık şey yaparsın. Sana kaldı mı? Niki kızım. Niki kampa mı geldin sen? Ay sen kampa mı geldin? Hangisi senin çadırın? Ha? Hangisi? Niki'nin çadırı şu tarafta bir yerde.
Niki'nin şu karşıdaki galiba.
Niki. Ha şu ye ha. Şu Niki'nin çadırı. Niki gece çok avlama, tamam mı? Bak bu da Özkan abin. <laughs> Dedikodu yapacaktın değil mi tam? Tam dedikodu yapacaktı, kamerayı açtım vallahi.
Evet, söyleyemedim.
Dur. Çok merak ediyorum. Kapadı. <laughs> Dinleyeceğim ama biz şimdi maça gidiyoruz. Voleybol turnuvası var. Takım kurdular. Ben hastayım. Oynayamıyorum. Sen de bacağın mı rahatsız? Biz şimdi pompon kızı olarak görev almaya gidiyoruz. <laughs> Elif hadi Elif, hadi Elif.
Geldim.
Bizim obanın bir kısmı da burada. Allah dallar. Şimdi birazdan Color Fest var, onu izleyeceğiz. Gidip bakalım, öğrenelim kim kazandı.
Biri de arabayla poz veriyor.
<laughs> Araba benimmiş gibi çek falan.
Carfest. <laughs> İnandırıcı olmaz.
<laughs> Gidip soralım Elif kim kazanmış. Yenildilerse bugün onlara ekmek su yok.
Perihan geldi gerçi ama sormadım.
He.
Sağlama alanında sizleri bekliyor.
Voleybol devam ediyor.
Arkadaşlar son 20 kaldı. Haberiniz olsun.
Güneş obası. Obanın adını ben koydum. Toplanmışlar. Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yorulmaca.
Evet, kim kazandı arkadaşlar?
Fatih. Powerbank arkadaş istiyorum.
Gönüllerin şampiyonu biziz. Çok çabuk bitti, yoksa alırız.
Ha. Dersimiz de pilates mi?
Bak bunu tutacaksın. Bunu tutup bununla kalkacaksın ama arkadan tutacaksın.
Ben yapacağım birazdan. Dur göstersin de.
Ayşe.
<laughs>
Kızım iki bacağını koy. Etli yat pozisyonunda otur. Ha.
Ne pozisyonunda otursun? Etenyat pozisyonu.
Şu bileğinden tut, bu bacağını öne atıp kalk o bacağını. Ya öyle değil, ikisini tutacağım şöyle. Tut bileğini, kaldır götünü bir. Bileğinden tut. Ha. Şu bacağını öne at şimdi. İki, ha. Şu bacağını öne at. Öbür bacağını öne at.
Ayağınla diğer bacağını bak.
Ayağını buraya at, onunla kalk.
Önce indir ayağını. Önce sol ayağını indir bence.
Kalk. Kalk. Kalkamadın değil mi? Kalkamazsın. Bir çıkardı kara dedim ben boşuna yaşıyorum aslında.
Kahve yaptım ve şu anda teknolojinin geldiği nokta.
Bazen genetik bu da yiyor yiyor bir şey yok.
Sobamızı kırıyoruz.
Çöp gibi vallahi her şeyi yiyor. Çöp gibi derken vücudu çöp gibi yani.
Elif'ciğim al karıştırıcı.
Ama aslında şey var, yağ oranı var ama.
Her şey.
Teşekkür ederim.
Ya çay kaşığı gibi diyeyim.
Afiyet olsun. <laughs> Evet Tarık arkadaşıma röportaj yapıyorum. Tarık, yendiniz mi? Ne durumdayız?
Evet, yarı finaldeyiz şu an.
Evet.
Takımı taşıdık voleybolda.
Evet.
Bu rakibimiz biraz daha zordu ama kazanmayı başardık.
Bak gerçekten
Bravo.
Birazdan yarı final.
çok tebrik ediyorum seni.
Takımınızın adı ne?
Takımın yıldızı olarak seni düşünüyoruz.
Takımımızın adı Sefaköy. Semtimizi kovalıyoruz.
Gerçekten.
Evet, teşekkürler.
Takımın adı da oradan mı çıkıyor?
Evet.
Oturduğunuz yerden mi çıkıyor kardeşim?
Evet.
Başarılar Tarık.
Teşekkürler.
Takım
Şöyle biraz yürüyüş yapalım diye çıktığımız yolda fotoğraf molasındayız. Ve odun topluyoruz akşam çok üşüdüğümüz için. Ve şu doğanın, ormanın mükemmelliği katlediyoruz. Her yeri katlediyoruz. Sesim daha iyi gibi sanki, değil mi? Bugün valla o buhar içinde uyanınca çadırın içinde böyle bir iyileşmiş gibiyim sanki. Elif'imi tabii ki çekerim. Elif çok çalışıyor.
Bu odunları ben buldum tabii ki.
<laughs> Asla ben bulmadım, Elif buldu. <laughs> Ve bütün fedakarlığıyla taşıyor şu anda kamp alanına. İşte emekçi ve çalışkan Türk kadını.
Bayağı çuval bulmuşlar. Çuvalla odun topluyorlar ya. Bravo kızlar. Kıramazsınız ki.
Aynen.
Bak ben böyle sürüklüyorum, siz sürükleyerek götürün.
Sen bir.
Final maçında Emre, Tarık. Hadi Sefaköy bizim takım bunlar. Şu anda 4-3. Hadi be. 19-13 şu an. Sütlü Çilekli 19. 13 Sefaköy. Ay kazandılar. Gönüllerin şampiyonu, bravo. O kolay gelsin.
Ben öyle koydum, sen istediğin yere al.
Bakayım. Oh.
Sen deyince ne bileyim istediğin yere koy. Oraya koy.
Mis. Bakayım başka ne hazırladınız? Bunlar yemiş, başlamış, bitirmiş. Şurada Color Fest başlıyor. Ben tabii ki katılmayacağım. Çocuk muyuz canım, boyasınlar. Bunlar biraz daha genç işi. Bizimkiler markete gittiler. Alışveriş yapmaya, kasaba daha doğrusu. Birazdan mangal yakacağız biz de. Acıktık.
Ağzımla yap.
Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara.
Hey. Süper görünüyorsun Kamp Bey.
Bak keyfim meyfim on numara.
Kamp
Vallahi flowlar kaymak. Sarışın kız Şarkıyı yap ve de patla.
Here we go.
Seninkine saksoyu bastım çoktan.
Here we go.
Bugün sonunda. Emin misin bebek, emin misin? Tamam eminsen bebek benimlesin.
Çok güzel görünüyorsun Kamp Bey. Here we go. Jump, jump, jump.
Böyle bir şey işte. Gençler. Aa, herkes çekmeye geliyor. Güzel oldu ama rengarenk yaptılar. Gözüküyor kimse. Çekmeye mi geldiniz?
Ya sende vardır, at bana sen.
Bende var evet.
Sen o anı at, ben bunu paylaşmayayım. Sen o şeyi at.
Vay be, mangala bak mangala. Ceviz kabuğu konuldu.
Biliyorum reis, ben de ondan
Ceviz kabuğu koydular Elif, çok akıllıca değil mi?
Kim getirmiş onu?
Ne bileyim, getirmişler.
Vallahi benim yapabileceğim bir şey varsa.
Soğanı salataya mı doğrayacağım?
Bundan sonra
Evet. Mangalın
Ha.
lezzetli oluyor.
Salataya da doğru, soğanlı salataya artık.
Onu da yapacağız.
öyle.
Ay.
Da böyle doğramam kabukları.
<laughs> Salata yıkadık. Salata malzemesi daha doğrusu.
Domatesler de burada.
Evet, Yasemin'le birlikte biz salatacı başları olarak en güzel salata yapmaya gidiyoruz şimdi. <laughs> Biraz fazla iddialı oldu. Kokular çok güzel geliyor. Özkan eline sağlık. Özkan çok ciddi bir şekilde yapıyorsun yalnız şu anda.
Mangal ciddi bir iştir. Çekeyim. Kim yeniyor?
Şu an belli değil. 5-1.
Nasıl belli değil?
Yani.
Yeni mi başladınız?
Sayılır. İlkel. Ha İlkel onu soruyorsan.
Onu soruyorum. Evet. Yasemin de burada salata yapıyor.
6-5.
Elif de işte ne yapsın, telefonuyla oynuyor. Aç karnımızı doyuruyoruz valla. Çok güzel.
Bak pişince bu kadar kalıyor görüyorsun.
<laughs> Emeği geçen herkese eline sağlık.
Senin videolarından haber alıyoruz.
Bu arkadaşlarımız vejetaryenler. Ama yani şu kurabiye bakabilir miyiz? Şu kurabiyeye, şu hayran olunası mükemmel. Yani böyle bir kurabiye ömrünüzde görmemişsinizdir.
Ben
Şöyle.
<laughs>
YouTube'u. Çok estetik durur.
Olsun, tadı çok güzel. Boş ver şeklini şemaline.
Emre, müzik kutusu nerede?
Üçüncüyü ben de eledim çünkü ben bu yorgunlukla yarın başka plan yapamam.
Ben yarın başka plan yapmam.
Yapmam. Ben şu an eve gitsem gider yatarım yani.
Burayı kes ha, burayı kes.
Hayatta kesmem. Hayatta <laughs> konuşmasaydın.
Ayşe bu vlogunda ben var mıyım hiç ya?
Sen her vlogumda varsın.
Biz yol arkadaşları.
Hadi aşkım.
Sus ya geri zekalı.
Hadi sıkıyorsa kesme hadi.
Bunu kesecek.
Hayatım yürür müsün?
Tamam.
Aa şok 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 şok.
Buraları keserim.
Aman tanrım. Neler oluyor orada? İstanbul'u geziyoruz ekibinde neler oluyor?
Batımında var ya, o kadar güzel çıkıyor ki baksanıza kameraya.
Ama çok bacak. Bana ters yaptı.
Çok güzel değil mi?
Bayağı sağlam ters yaptı.
Böyle.
Ya ben şurada istiyorum.
Bak.
Ya ben istedim
Emre az
Video mu
Sen.
bana bir daha davranmasına
çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum. Biz şimdi fotoğraf çekimine gidiyoruz.
müsaade etmek istemiyorum.
<laughs> Fotoğraf çekim.
Yemek yedikten sonra yürüyemiyoruz bile.
Evet. Aklımız başımıza geldi.
Çektiğimiz
Güzel bir yer var mı bari?
Çektiğimiz fotoğrafları Tarık Meydan'ın Instagram hesabında paylaşacağız. Takip ediniz.
Öyle mi olacak? Kendi fotoğrafını paylaşacaksın herhalde Tarık.
Bence burası çok güzel ha.
Beni mi çekeceksin?
Arkadaşlar selfiniz bittiyse biz de çeker misiniz siz zahmet?
Oğlum benim kolumda hep şeyler var.
Ayşe.
Niye beni öyle çekiyorsun ya?
Abi.
Ayşe verin seni.
Şöyle sonra adım çıkacak bilmem bir şey falan.
Ben var mıyım? Size çadırımın içinde göstermek isterim. İşte bu kadarcık. Şöyle kocaman bir yorgan getirdim ben. Burada da Elif yatıyor. Burada da ben yatıyorum. O kadar uyku bastı ki bir yatacağım çünkü bir iki saatlik uykuyla durdum.
Sütlü çilekliye bir tebrikler ve ödülleri olan Miski'yi takdim ediyorum. Bravo! Arkadaşlarımıza aynı zamanda bir sonraki etkinliğimizde takımca biletleri hediye ediyoruz. Tekrar tebrik ediyoruz. Parti tam gaz devam ediyor.
Yeni bir güne uyandık. Kampın 3. günündeyiz. Artık dönüş vakti. Yani dün gece bütün gecem uyumakla geçti diyebilirim. Şurada partilediler falan ama artık hastalıktan mı, bir haftalık uykusuzluktan mı bilemiyorum. Çok da güzel uyumuşum. İyi de hissediyorum kendimi. Şimdi eşyalarımızı toparlıyoruz ve gidiyoruz. İlk kampımdı ama sevdim. Bundan sonra kamp yaparım. Ama ekip çok önemli. Bunu burada anladım. <laughs> Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.